Eskişehir Kütahya muharebelerini hatırlayınız. Biz bu muharebeyi kaybettik. Atatürk'e haber veriliyor, Atatürk cepheye gidiyor. Geliyor karargahta İsmet Paşa çok moralman yıkılmış. Atatürk'ü karşılıyor. Karşısında görünce Atatürk'ü her şey bitti. Atatürk gülümseyerek bakıyor. Deja kazandın. Deja Fransızca şimdiden demek. Şimdiden kazandın. Haritalar açın diyor. Haritalar açılıyor. Bakıyor haritaya. İsmet diyor, orduyu Sakarya'nın gerisine çekin. Orduyu Sakarya'nın gerisine çekin demek, orduyu yüz kilometre geri çekin demek. İsmet Paşa birden aradaki halkı kime bırak? Atatürk diyor ki bak İsmet, kafanı kullan. Ben diyor yüz kilometre nereye çekiliyorum? Kendi vatanımın içine çekiliyorum. Papulas diyor. yüz kilometre peşimden gelecek. Nereye gelecek? Benim halkımın içinden geçerek gelecek. Morali bozulacak. İkmal yolları uzayacak. Yunanlı neyle nakledecek silah? Bırak gelsinler. Ben onları vatanın harimi İsmet'inde boğacağım. Atatürk, Maraşal Kutuzov'un yaptığını yapıyor. Napolyon'u biliyorsunuz ilk yenen Maraşal Kutuzov.